Bugün Kayseri Sahabiye Halk Pazarı'ndayız. Vatandaşlara meyve sebze fiyatlarını sorduk. Memnun olup olmadıklarına gelin hep birlikte bakalım.
Abi kavun var, karpuz var abi. Abla kesmeyecek kalmasın abi. Kavun karpuz var abi. Kavun karpuz var abi.
Pazar fiyatları cep yakıyor mu?
Aynen. Cep yakmanın dışında uçmuş gitmiş fiyatlar. Şimdi sebzenin meyvenin en bol zamanı. Fiyatlar cep yakıyor, uçmuş gitmiş. Ne yapacak bu vatandaş bilmiyorum.
Ev yakıyor vallahi, cep yakmıyor. Evimizi yıktı.
Vallahi bence yakmıyor. Ha, bazı şeyler ucuz, bazı şeyler pahalı.
Herhalde yakıyor. Herhalde yani. Geliyor yani parayla meteliksiz dönüyor eve yani. Hiç para kalmıyor üstümüze. Para yetişmiyor para. Ha bakınca harcadım parayı. Bir iki tane daha alacağım var. Hiçbir şey kalmayacak elde. Hep gidecek.
Yakıyor hem de nasıl yakıyor kuzum, elimizi cebimize atamıyor inan ki. Biri 5'e veriyorlar, biri 15'e veriyorlar. İnan Allah yardım etsin.
Uçurum var. Geçen yıl 2 liraya 3 liraya aldığımız meyveler şimdi olmuş 8 lira 10 lira.
Çok var. Mesela bak şeftali bu 10 liraya satıyoruz. Bu şeftalinin şu anda 6,5 lira olması lazım veya 6 lira olması lazım. İyi bir şeftalinin. 1,5 kilosu 10 liraya veya 3 kilosunu 20 liraya satıyorduk. Ama kilosu 10 lira. Daha da sattığımız bu şeftali halde 10 lira.
Vallahi tabii fark var. Fark olmaz diye fark var. Ama geçen seneki durumuna şimdiki durum bir değil.
Var çok, %100 fark var.
Her hafta çıkıyorum. Pazar fiyatları uygun gelirse alıyorum, uygun gelmezse almayıp dönüveriyorum. Benim gibi yani diğer vatandaşlar da aynısını yapıyordur.
Vallahi bir. Bir, inan bir. Alamıyor kuzum. Sayıyla alıyor. Birer tane, ikişer tane. Gücümüz de yetmiyor.
Bir sefer pazara gidiyor ayda.
Aylık masrafım benim 200 milyon lira.
Vallahi 500-600 lira oluyor. Ya sen 100'den aşağı çıkamıyorsun ki pazarda. 100'den aşağı çıkam 4 gün gitsen 400 lira eder.
Vallahi aylık bütçe ayıramıyoruz. Olursa böyle, verirse geliyoruz. Aylık bütçemiz yok.
Vallahi belli olmuyor. Bazen 80, bazen 60, bazen 100. Belli olmuyor. Aldığıma göre. Her şeyi alırsam tabii ki 200 lira bir cepten çıkması lazım yani.
Bak turşuluk aldım ben. Şimdi 100 lirayı harcadım.
100, 150 alıyor. Ancak onu bir ay idare ediyor. Birer birer. En ufak, en şeftalinin kilosu kaç lira kuzum? 16-17 lira. Yani üzümün kilosu olmuş 10 lira, 15 lira. Allah yardımcımız olsun.
Kış hazırlığı yapabildiniz mi? Fiyatlar nasıl?
Yok kuzum, daha hiçbir şeyin başına geçemedik. Bir kilo domates 4 lira, 5 lira. Nereden yapacağız? Nasıl yapacağız? Allah 3-4 tane çocuğu olanlara yardım etsin.
Vallahi yapamadık, salça yapamadık mesela. Baksana fiyatlar ortada.
Ya markete göre pazar tabii daha uygun. Market daha da fazla. Ama normalde asgari ücret alan biri için pazarda cep yakıyor.
Bazı marketler daha uygun.
Ama markete varıyorsun 7 lira. 7 liradan aşağı indirebilir miyim? İndiremem. Ama burada geziyorsun, pazarda birazcık daha farklı.
Hemen hemen de aynı ya. Hiçbir fark yok yani bence ya.
Alım gücü arttı mı düştü mü?
Çok aşırı derecede düşüş var. Yani meyveler pahalı, insanların alım gücü tamamıyla düştü. Ya bu hafta mesela diyelim ki biz bu hafta işlerimiz nereden baksanız en az yarı yarıya düştü. Çünkü insanlar para yok, alamıyorlar.
Alım gücü yok. Millette alım gücü yok.